Ey sevgili ve aziz oğlum! Allah seni her zaman kendisine itaat eden kullarından ve dostlarının yolundan yürüyenlerden eylesin. Bil ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözleri en güzel nasihatlardır. Eğer şimdiye kadar onları öğrenip anladıysan benim öğütlerime ihtiyacın yoktur. Eğer Peygamberimizin sözlerinden bir hisse alamadıysan bunca sene öğrenip kazandıklarının ne anlamı olabilir? Ey oğul! Peygamber Efendimizin ümmetine verdiği en değerli nasihatlerden birisi şudur. Allah'ın kulundan yüz çevirdiğinin alameti, o kulun faydasız işlerle uğraşmasıdır. Bir kimse, ömrünün bir anını bile yaratılışının sebebi olan zikir ve ibadetten uzak olarak geçirirse, ceza gününde hüsrana uğramaya müstehaktır. Kırk yaşını geçen bir kimsenin hayrı şerrinden üstün değilse, o adam cehennem ateşine hazırlansın.